Geçen ay zam yapacağım diyordun. Ne oldu?
Aa yaptık bin beş yüz T L.
bin beş yüz mü? Aa, şey ama benim saçım kısa ya.
Ha okey.
Bana bin beş yüz değil herhalde, değil mi?
Canım, bir tanem. Kesilene değil, kesene bakacaksın. Sen dua et, ben kesiyorum seni. Zeki Bey'e bıraksak dört binlik olursun.
Oo, e sen bin beş yüz, o dört bin. Ne fark var ki?
Dükkanın kirasını o ödüyor. <laughs>
<laughs> Mantıklı o zaman, evet.
Hakan abi. Selamun aleyküm. Şu spreyden alıyorum. Kızla buluşacağım. Ne oldu abi?
Bir şey yok oğlum al. Bir şey yapma.
Abi sen zam yapacağım diyordun. Ne kadar oldu?
Atakan'ım yaptık ya. Malum her şeye zam geliyor. Bize de zam yaptık ya. Yüzde elli zam yaptım ben de.
Yüzde elli mi? Kaç lira oldu şimdi kesim?
Yüz elli lira.
Hadi görüşürüz abi.
Dur oğlum tamam. Sen yüz kırk ver.
Yok abi ne yüz kırk?
Tamam yüz yirmi ver.
Ya ne yüz yirmi?
Tamam doksan lira ver.
Olur anlaştık.
Oğlum ben yüzde elli zam yapacaktım. Yüzde on indirim yaptım lan sana.